Canlarım merhabalar, iyi haftalar olsun. Evet, bu haftaya ay tutulmasının, Balık burcundaki ay tutulmasının güçlü enerjileriyle başlıyoruz. Bu tutulma kadersel e, olayları e, bitiren bir tutulma. E, dolayısıyla ben de e, yaşam alanınızda sizi çok zorlayan bir konuya niyet vererek size Matrix e, aile dizimi kartlarıyla bir aile dizimi yapmak istedim. E, bir ni- konuda niyet verin lütfen. Bu da sizi çok zorlayan bir konu olsun. Bu konu bu tutulma eşliğinde şifalansın istedim. Hazırsak haydi başlayalım. E, dizimi yaptıktan sonra, sebebini söyledikten sonra da Titreşimler Dönüşüm Metodu kartlarıyla da e, bir şifa ekstra çalıştırıyor olacağım. E, güzel bir e, çalışma olacak enerji alanında. Bakalım her birimize hediyeleri neler, neler olacak. Hazırsak başlayalım. Niyetimizi verelim. E, kalpten niyet edelim. Hangi yaşam alanımızda e, bizi zorlayan bir enerji varsa, para olur, iş olur, sağlık olur, ilişkiler olur, e, kendimizle olan bir ilişkimiz olabilir, kendimizi sevmek, değer vermek. Buna niyet edin, ben de niyet ettim ve e, Matrix aile dizimi kartları önümde açık. Konu her neyse, bu konu anne tarafı beş nesil önce bir atasal konu. Yani beş nesil önceki anne tarafından bir atayla ilgili. E, bu atamız bir asker olabilir, rütbeli biri, bir lider olabilir ya da otoritesi güçlü biri olabilir. Yani bir e, erkek ve e, otoritesi güçlü biri. E, dolayısıyla konu onunla ilgili. Ne olabilir verdiğiniz niyetle alakalı? Bu kişi otoritesini yanlış kullanmış, gücünü yanlış kullanmış olabilir. E, insanları ezmek için kullanmış olabilir. Bir askerse de bu asker e, belki e, savaş anında hak etmediği, e, yani birilerinin bir şeylerini gasp etti. Bilmiyorum, bir gerçek bakış yüklüyorum titreşimlerle dönüşüm metodu ile farkındalık alanımıza gelsin diye. E, gücünü yanlış kullanan otorite sahibi biri var beş nesil önce. Evet, e, dolayısıyla öncelikle e, şimdi şifalandırıcı cümleleri söyleyeceğiz buranın şifalanması için. E, gözlerinizi kapatın lütfen, benim eşliğimde bu cümleleri tekrar edin. Kadere saygı duyuyorum. Evet, atanızın bu deneyimine ve kaderine saygı duyuyorsunuz. Ben hazırım, harekete geçebilirim.
Ve gitmene izin veriyorum. Evet, artık enerji alanınızda bu atınızın etkisi gitsin. Kadere saygı duyuyorum. Ben hazırım, harekete geçebilirim. Gitmene izin veriyorum. Evet. Şimdi bir de titreşimler dönüşüm metoduyla alanı destekleyelim. Her neye niyet verdiyseniz T D M'nin dönüşümlü aktivasyon kartlarından çözülme aktivasyon kartını kullanacağım. Dönüşümlü aktivasyon kartını. Zararlı şeyler alanınızı terk etsin diye, çözülsün diye çözülme. Karta izin verdiğiniz takdirde gerekli dönüşümü yapıyor olacak. Ve bölünme. Buradaki bu o, çözülümden sonra onun yerine mutluluk gelsin. Neye niyet ettiyseniz onunla ilgili mutluluk gelsin diye de bölünme. Ve artık bu güzel ay tutulması enerjilerinde e, Balık burcundaki nehir geçildi aktivasyonu yapıyorum. Artık nehri başarılı bir şekilde geçtiniz. Her ne konuya niyet ettiyseniz burayı başarılı bir şekilde geçtiniz. Artık şifalandı diyorum. Ve bu alandaki o sıçrayış, şu anda bilinçli bir sıçrayış yaşadık. Bir konudan özgürleştik aile sistemimizde. Dolayısıyla burayı e, sabitlemek için de yükseliş kartını gösteriyorum. Artık bilincinizde bir yüksel, yükseliş gerçekleşti. Ve tüm çalışmayı bir entegre edeyim tüm inanç sistemlerinize. Ve gene T D M'nin kurucusunun T T C kartlarıyla bakalım. Herkes için e, seçmeli, çoktan seçmeli yapıyor olacağım. bir, iki, üç kartlardan birini seçin. Lütfen birini seçin. Bazen bilinç hepsini de seçmek istiyor ama bu çalışmayla, yani buradaki bu şifayla hangi realite geçişi gerçekleşmiş? Ben ikiyi seçtim. Biri seçenler, beklemek değil yaratmak. Yani e, beklettiğiniz konuyla alakalı her konu, konu her ne idiyse beklemek değil artık yaratmak. Evet, karta izin verdiğiniz takdirde realite geçişi gerçekleşecek. Ben şimdi ikiydim, heyecanla bekliyorum. Neyse bu. Yaşam mücadelesi vermek değil yaşamak dedi. Evet, artık e, yaşamdan keyif alma realitesine geçmişiz. Sonsuz şükürler olsun. Ya da buradaki niyet verdiğimiz konuda mücadele enerjisi bitti. Yaşayacağız artık neye niyet verdiysek. Ah, çok güzel. Karta izin verdiğiniz takdirde geçiş gerçekleşecek ve sevgili üçü seçenler. İzinli olmak değil haklar ve özgürlük dedi. Demek ki burada bir yasak varmış. Yani izinli olmak değil hakkınız olduğu ve e, bu hakkınızı da e, özgürlüğünüz, yani sizin hakkınız ve özgürlüğünüz olduğu realiteye çıktık. Şifası bol olsun diyorum. Beceri boyutunda entegre edeyim tüm inanç sistemlerinize çalışmayı.
Ve bu çalışmadaki enerjilerin çalıştığı geçişi yapayım. Evet, bir kez daha yapma ihtiyacı hissettim. Ve Spirit üzerinden kabul eden tüm soy bireylerine, ruhunuza ve ruhunuzun tüm yaşamlarına, Spiritinizin tüm deneyimlerine entegre edip yayınlıyorum. Bunların hepsi titreşimler dönüşüm metoduyla gerçekleştiriliyor. Dizimden sonraki her şey T D M ile gerçekleştirildi. Şifa oldu bile programını yüklüyorum. Entegre edip yayınlıyorum. Katkısı şifası bol olsun. Eğer bu açılım hoşunuza gittiyse e, sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Onlar da bu güzel enerjilerden faydalansın. E, ve bu tarz e, paylaşımları kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.